Geri besleme örnek soru çözümü. Burada bir devremiz var. İki tane transistörlü, girişte bir akım kaynağı var, çıkışta I0 var ve dirençler besleme. Sorumuz neymiş? Ön gerilimleme elemanları gösterilmeyen şekildeki devrede geri besleme ile devrenin giriş ve çıkış dirençleri 30 kat iyileştirilmek isteniyor. Devrenin açık çevrim akım kazancı, yani geri beslemenin yükleme etkisi de dikkate alınarak AI eşittir I0 bölü IS, I0 bölü IS eşittir eksi 200'dür. Devreye hangi tip geri besleme uygulanmalıdır? Neden? Geri besleme direncinin değerini hesaplayınız. Şimdi burada giriş işaretimiz akım, çıkış işaretimiz de akım. Öyleyse devremiz bir akım kuvvetlendiricidir. Girişimiz akım olduğundan geri besleme işareti girişe paralel gelmeli ki bu akımlar toplanıp çıkarabilsin. Geri beslemeden maksadımız toplayıp çıkarmaydı biliyorsunuz. Şurada bir akım kaynağımız var. Geriden de bir akım geleceğine göre bir akım kaynağı başka bir akım kaynağına paralel bağlanması gerekiyor. İki akım kaynağı birbirine seri bağlanmaz. O yüzden girişe paralel gelmesi gerekiyor. Çıkışta akım olduğundan geri besleme devresi çıkışa seri bağlanmalı ki akım devrenin içinden geçsin. Bunun maksadı nedir? Burada bir akımımız var. Bu akımımız buradan gelmeli, bunun içerisinden geçmeli ve onun da buradan belli bir beta i kadarlık bir kısmı alınarak bu da geri beslemeyle girişe verilmeli. Yani paralel akım geri beslenmesi uygulanmalı. Yani şu tip bir geri besleme uygulanmalı. Bunun paralel akım adını almasının sebebi neydi? Türkçe isimlendirmeler bu şekilde yapılıyordu hatırlarsanız. Girişteki kaynaklar akım akım birbirine paralel bağlandığı için gerilim gerilim de olabilirdi. O yüzden paralel adını aldı. Çıkışta da akım olduğu için paralel akım geri beslemesi uygulanmalı. Geri besleme devresi sağdaki gibi oldu. I0 akımımız burada. RS2 direncimiz burada. Bakın şuradaki 220 ohmluk direnç. Şuradaki RF de geri besleme direncimiz oldu. I feedback de burası. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Bunlar önceki şekillerimizdi. Unutmayalım diye buraya koyduk. Sorunun geri kalan kısmı ne oldu? Geri besleme ile devrenin giriş ve çıkış dirençlerini 30 kat artırmak istiyorduk. Devrenin açık çevrim kazancı eksi 200'dü. Geri besleme direncini hesaplamamız isteniyordu. Şimdi giriş ve çıkış dirençleri 30 kat iyileştirileceğine göre geri besleme fonksiyonumuz neydi bizim? 1 artı beta i a i'di. Burada bazen i olmayabilir, sadece beta olabilir ya da beta çarpı a olabilir. Bu yani formülümüz. Bu 30'a eşitmiş çünkü 30 kat iyileştirilme isteniyor.
Burada 1 artı beta I AI 30 olduğuna göre beta I AI nasıl olur? Şuradaki 30'un yanına buradaki 1'i eksi olarak getiririz. 30 eksi 1'den 29 oldu. Beta I AI 29 ise buradan beta i'yi çektiğimiz zaman 29 bölü AI oldu. Yani 29 bölü AI'miz de bize eksi 200 olarak verilmişti. Bu işlemi gerçekleştirdiğimiz zaman beta i'yi ya da beta'yı eksi 0,145 olarak buluruz. Şimdi geri besleme fonksiyonumuz nasıl olacak? Şimdi şuradan bir bakalım. I feedback eksi I0 çarpı RS2 bölü RF artı RS2. Şimdi bu nereden geldi? Şuraya bakalım. Şimdi şuradan I0 akımımız geldi. Bu akım iki kola ayrılmış ve biz buradaki I feedback'i bulmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? I0'ı şuradaki iki direncin toplamına, yani iki koldaki direncin toplamına böleceğiz. Bakın I0'ı RF artı RS2'ye böldük. Bunu bulmak istediğimiz için, bu koldaki akımı bulmak istediğimiz için diğer koldaki akım ile ya direnç ile de buradaki şeyi çarpmamız gerekiyor. Peki buradaki eksi nereden geldi? Bakın I0 normalde gelip bir buradan aşağıya bir de buradan ileriye gitmesi gerekiyordu. Ancak I feedback'in yönü ters olduğu için burası da eksi alınmış oldu. Şimdi biz burada beta i'miz var. Beta i ya da beta I feedback bölü I0. Şimdi bu nereden geldi? Şimdi normalde bizim I0'ımız buradan gelecek, bu şekilde gidecekti. I feedback de bu şekildeydi. Bunun ikisinin arasındaki oran ne? Bu bir katsayıydı. Mesela diyelim ki hani şuradan bir 100 amper geçiyorsa, buradan da 10 amper geçiyorsa ne olmuş oldu? Bu bunu onda birine indirmiş olduğu için bizim betamız 0,1 olacaktı. Yani beta'nın buradaki anlamı bu. Yani buradaki beta şuradaki I0 akımının buradaki I feedback akımına oranı. Bu kaçtı? Eksi 0,145'ti. Eşittir diyoruz. Biz I feedback'i de şu şekilde bulmuştuk. Eksi I0 RS2 bölü RF artı RS2. I0 zaten I0. Bunu böldüğümüzde I0 burada payda çarpım durumunda. Burada da payda da çarpım durumunda. O halde bunlar sadeleşti. Ne oldu o zaman? Eksi RS2 bölü RF artı RS2 neye eşitmiş? Eksi 0,145'e. Bunun da başında eksi var. Bunun da başında eksi var. Bunlar birbirini götürdü. O halde 0,145 eşittir. Şu hale geldi. Biz RS2'nin 220 olarak bize verilmiş. 220 bölü RF artı 220. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 0,145 ile RF'yi çarptık. Aradaki işaretimiz artı 0,145 ile de 220'yi çarptık. Eşittir şuradaki 220. Buna da eşittir dedik. Gene 0,145 RF'miz burada duruyor. 0,145 ile 220'yi çarptığımızda 31,9'u bulmuş olduk. Buradan 0,145 RF neye eşit? 220 eşitliğin öbür tarafında 31,9'u da karşı tarafı eksi olarak geçirdik. Bu da 188,1'e eşit. RF de o zaman 188,1'in 0,145'e oranı. O da eşittir 1297,24 ohm olarak biz buradaki geri besleme direncimizi hesaplamış olduk. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.